Ay, yolda mı karşılaştınız?
Baba, bak annemin hiçbir şeyden haberi yok, tamam mı? Ona kızma lütfen.
Sen sus. Kapa çeneni.
Ya ne oluyorsunuz?
Mualla. Nazlı nerede çalışıyor?
Nerede mi çalışıyor? <laughs> Şey işte yani bir yerde resim yapıyor. Şirketin duvarına... Ya söylemiştim ya sana.
Bana bak. Lafı dolandırma. Hangi şirkette çalışıyor?
Ya ne bileyim ben, hiç sormak aklıma gelmedi ki.
Gelmez tabii. Beni takip etmek aklına gelir ama bu gelmez. Ben kızımı sana emanet edeyim. Evde annesi var. Her şeyini bilir. Takip eder diyeyim. Oysa sana bak. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Vallahi böyle analık olmaz.
Ya sen şimdi niye durup dururken çemkiriyorsun bana?
Durup dururken mi? Nazlı hangi şirkette çalışıyor biliyor musun? Fırat'ın yanında. Hani ben orada çalışmayayım diye bir sürü laf ettiğin şirket var ya. Fırat'ın şirketi orada.
Nazlı, doğru mu kızım?
Baba, annemin bir kabahati yok. Ne olur kızma ona.
Bundan sonra benden izin almadan dışarı çıkmayacaksın. Öyle geceliğin iffetlerde falan kalmak da yok. İşe de gitmeyeceksin. Çünkü sana güvenip herhangi bir işi artık koyamam. Ana kız birlikte evde oturun işte.